Herkese selam dostlarım. Bugün terbiyeli ekşili bir tavuk yemeği yapıyoruz. Ben çok severek yerim bu yemeği. Aynı zamanda çocukların da seveceğini düşünüyorum. Tavuklarımı bu şekilde küp küp doğradım. Daha sonra tencereme sıvı yağımı aldım. Ocağımın altını açtım. Tencerem ısınınca tavuklarımı boşalttım. Terbiyem için bir tane yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet limon, 3 yemek kaşığı da unum var. Bunları pürüzsüz kıvama gelesiye kadar karıştırıyorum. Daha sonra yemeğimin içine eklerken yemeğimin suyundan da alacağım biraz. Bu terbiyenin içine ekleyeceğim ki kesilmesin diye. Tavuklarım suyunu çekmiş, bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip biraz daha pişmesini sağlıyorum. Daha sonra 2 adet patatesimi ve 2 adet havucumu da ekliyorum. Üzerine kaynar suyu döktükten sonra yemeğimizin kapağını kapatıp patatesler ve havuçlar pişesiye kadar açmıyorum. Sizler de bu yemeği sever misiniz benim gibi? Gerçi tavuğun her türlüsünü seviyorum. Şimdi yemeğimin suyundan alıp terbiyeme biraz ekledim ki yemeğimiz kesilmesin diye dediğim gibi. Şimdi bütün terbiyeyi içine boşaltıyorum. Yaklaşık 5-6 dakika kadar kaynaması yeterli. Daha sonra tuzunu ve karabiberini de ekledik mi herkese afiyet olsun. Benim yemeğim hazır.